İşsizlik ödeneği nedir? İşsizlik ödeneğinden yararlanma koşulları nelerdir? İşsizlik ödeneğine başvuru nasıl yapılır? İşsizlik ödeneğinin süresi ne kadardır? İşsizlik ödeneği miktarı ne kadardır? İşsizlik ödeneğinin ödenmesi. Gelin isterseniz İşkur'un sağladığı işsizlik ödeneğini hep birlikte bakalım. Siz de öğrenmek istediğiniz bilgileri yorumlar kısmından yazabilirsiniz. O halde gelin aşamaları birlikte inceleyelim. Siz de bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek, yorum yaparak, abone olarak destek olabilirsiniz. İşsizlik ödeneği, sigortalı işsizlere yasada belirtilen şartları tamamlamaları halinde işsiz kaldıkları dönem için belirli süre ve miktarlarda yapılan ödemelerdir. İşsizlik ödeneğinden yararlanabilmek için koşullar şunlardır. Kendi istek ve kusuru dışında işsiz kalmak, hizmet akdinin sona ermesinden önceki son yüz yirmi gün hizmet akdine tabi olmak, hizmet akdinin feshinden önceki son üç yıl içerisinde en az altı yüz gün süre ile işsizlik sigortası primi ödemiş olmak, hizmet akdinin feshinden sonraki otuz gün içinde en yakın İŞKUR birimine başvurmak. İşsizlik ödeneğinin başvurusunu bağlı olduğumuz İŞKUR hizmet biriminden veya E-Devlet üzerinden yapılabilmektedir. Arkadaşlar, size E-Devlet'ten nasıl işsizlik maaşına başvuru yapacağımızı uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım. İnternet tarayıcımızdan ya da cep telefonu uygulamamızdan E-Devlet kapısına giriş yaptıktan sonra birlikte yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar İŞKUR arama kısmından İŞKUR diye aratıyoruz arkadaşlar. Ee, çıkan ilk e, butona tıklıyoruz. Bas, bastığımda e, işsizlik ödeneği iş kaybı tazminatı başvurusu diye bir buton var arkadaşlar. Bu butona bastığımızda karşımıza bir sözleşme geliyor. Bu sözleşmeyi kabul edip devam et diyoruz. Arkadaşlar burada sicil numarasını, son çıktığımız iş yerinin sicil numarasını, arkadaşlar Buradan il ve ilçeyi seçtikten sonra buradan işten çıkış tarihimizi e, buraya yazdıktan sonra başvuru dediğimizde arkadaşlar başvuru yaptığımız ayın sonuna kadar başvurumuz değerlendirilir. E, cep telefonumuza S M S ile e, başvurunuz olumludur, İşte ayın beşinde P T T'den paranızı alabilirsiniz ya da başvurunuz incelemelerimiz sonucunda olumlu sonuçlanmamıştır diye size bir bilgi mesajı gelebilir. Ya da arkadaşlar zaman zaman e, bu gösterdiğim yerden girip sorgulayabilirsiniz. E, işsizlik ödeneğinin süresi. Hizmet akdinin feshinden önceki son üç yıl içerisinde altı yüz gün sigortalı olarak çalışıp işsizlik sigortası primi ödemiş olan sigortalı işsizlere yüz seksen gün. Hizmet akdinin feshinden önceki son üç yıl içerisinde dokuz yüz gün sigortalı olarak çalışıp işsizlik sigortası primini ödemiş olan sigortalı işsizlere iki yüz kırk gün. Hizmet akdinin feshinden önceki son üç yıl içerisinde bin seksen gün sigortalı olarak çalışıp işsizlik sigortası primi ödemiş olan sigortalı işsizlere üç yüz gün süreyle işsizlik ödeneğinde yararlanılmaktadır. İşsizlik ödeneğinin miktarı. Günlük işsizlik ödeneği sigortalının son dört aylık primine esas kazançları dikkate alınarak hesaplanan günlük ortalama brüt kazancın yüzde kırkı olarak hesaplanmaktadır. Bu şekilde hesaplanan işsizlik ödeneği miktarı aylık asgari ücretin brüt tutarının yüzde seksenini geçmemektedir. İşsizlik ödeneği damga vergisi hariç herhangi bir vergi kesintisine tabi tutulmaz. İşsizlik ödemeleri hangi günde ödenir? İşsizlik ödemeleri, işsizlik ödeneği başvurularını izleyen ayın sonuna kadar sonuçlandırılır. İşsizlik ödeneği her ayın beşinde aylık olarak işçinin kendisine P T T aracılığı ile ödenir. Arkadaşlar özetlemek gerekirse işsizlik ödeneği çalışan kişilerin işsiz kalmaları halinde ödenen bir ücrettir. İşsizlik ödeneğinin süresi e, şu şekilde hesaplanır arkadaşlar. E, son üç yıl içerisinde altı yüz gün prim ödemesi varsa altı ay, son üç yıl içerisinde dokuz yüz gün prim ödemesi varsa sekiz ay, son üç yıl içerisinde e, üç yılın tamamı da sigortalı olarak çalıştıysa on ay, en fazla on ay olarak hesaplanır arkadaşlar. E, hesaplanan ücret e, asgari ücretin, brüt ücretin yüzde kırkı kadardır. E, her ayın beşinde P T T aracılığı ile e, ödeme yapılır arkadaşlar. İşsizlik ödeneğinden yararlanabilmek için e, hizmet akdinin işveren tarafından sonlandırılmış olması gerekiyor. Yani işten çıkartılmış olmamız gerekiyor. Ya da e, evlilik, askerlik gibi nedenlerden dolayı, e, zaruri nedenlerden dolayı e, işten ayrılmış olmamız gerekiyor. Bunların haricinde kendi isteğimizle işten ayrılırsa işsizlik ödeneğinden yararlanamayız. Arkadaşlar, şuraya da bir parantez açmak istiyorum. Ee, şöyle bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, işsizlik ödeneği ile kısa çalışma ödeneği aynı şey değildir. İşsizlik ödeneği işçinin işsiz kalması durumunda ödenen bir ücrettir. Ee, kısa çalışma ödeneği ise e, bildiğimiz üzere virüs nedeniyle iş yerlerinin kapanması ya da çalışma koşullarının üçte bir olarak e, azalması şeklinde devletin işverene e, işçinin maaşını ödemesi noktasında bir destek vermesidir. E, işsizlik maaşına işçi işsiz kaldıktan sonra kendi başvurabilir. Kısa çalışma ödeneğine e, işçinin e, hizmet hakkı devam ettiği için kendisi işveren başvuru yapar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.